Olmaktan gerçekten çok mutluyum. Benim babam 2 yıl önce beyin tümöründen ameliyat oldu. Ameliyat esnasında beyin kanaması geçirdi. Aynı zamanda kalp krizi geçirdi. Bu tip sorunlarla karşılaştık. Ve benim babam 3 ay yoğun bakımda kaldı. Bu yoğun bakım sürecinde biz babamın tek parmağını kıpırdatmak için bir ay uğraştık. Daha sonrasında babam bir ay sonucunda tek parmağını oynatabildi. Ama tabii babam bu yoğun bakım sürecinde eksi oldu. Tekrardan yoğun bakıma girdi. Bu süreçleri biz aştık çok şükür. Yemeğini bile babam tek başına yiyemiyordu. Onu hep biz besliyorduk. Ağzını kapatması için biz komut veriyorduk. Hani baba ağzını kapatır mısın gibilerinde. Daha sonrasında babam yoğun bakımdan çıktı. Hastane süreçlerimiz oldu. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra yatak yarası oldu. Yatak yarası olduğu için fizik tedavi alamadık ve bacaklarında kasılmalar oldu. Ay. Biz babamın fizik tedavisi için de çok fazla uğraştık. Doktor doktor gezdik ve dünyanın parasını harcadık. Daha sonrasında Eyüp Toptan, Sevcan Toptan ve Mehtap arkadaşımızın da babasında bu ürünü gördüğümüzde biz de dedik bir deneyelim. Yani hani ilk bana anlattıklarında dedim ki yani biz bütün doktorları gezdik, fizik tedavi uygulattık ama babam hiçbir şekilde iyi gelmedi. Daha sonrasında biz bu ürünü aldık. Ben babamı ikna etmek için çok fazla uğraştım ama inanmadı. Pınar Hanımlar geçen hafta geldiklerinde babam zor bir şekilde, yani ben ona 3 saat boyunca uğraştım babama ikna olabilmesi için. Daha sonrasında Pınar Hanımlar geldi, ürünü anlattılar. Babam tabii ki de inanmadı. Babamın 12 saat sonra babamın bu bacakları hiçbir şekilde açılmıyordu. 12 saat sonra da o bacaklar arasında 3 santim açılma oldu. Yani bu bizim için bir mucize. Biz böyle bir şey de beklemiyorduk. Yani biz bu ürünlerden çok memnunuz. Sevcan'a, Mehtap'a ve tabii ki de sponsorum Pınar Hanım'a çok teşekkür ederim.